Bir takıma prim vaat edip diğer takıma o tarafta gözükmeyen başkanlar. Bir takımı alıp dağlara çıkartıp karşılarına öbür takıma karşı farklı bir şekilde hazırlanan. Bir takıma milletvekili baklavalarla giden, öbür takıma farklı hazırlanan kalecisi. Bak Okan Kocuk kardeşim, Giresun nerede? Orada da yiyordun golleri Galatasaray'dan. Fenerbahçe ile berabere kaldın. Bir defa da yendin, kaledeydin. Şimdi de Samsun'da aynısını yapıyorsun. Adana Demirspor Avrupa'daydı. Montella vardı, Balotelli vardı. Samsun'da gittiği yol aynı. O başkanla Samsun'un gittiği yol aynı. Farklı değil yani. Murat Sancak'ın yüzüne söyledim telefonda. Açık açık söyledim yani. Gittiğiniz yerin farkında değilsiniz dedim. Fenerbahçe böyle oynuyorsunuz. Galatasaray'a gelince teknik direktör kovuyorsunuz dedim. Yok dedi, Fenerbahçe'ye de öyle. Yapmadı. Al sonunu gördük. Yani bu ortamda eşitlik yok. Takımların davranış eşitliği yok. Bak Trabzon yıllar boyu en az 4-5 yıl Galatasaray maçlarına öyle çıkıyordu. Ama geçen maça çok iyi çıktı. 4-3 yenildi. Yenebilirdi de. Şimdi de Trabzon çok iyi oynayacak. Beşiktaş da Fener'e çok iyi oynayacak. Oynamak zorunda. Aslında Gürcan en doğru şeyi söyledi. Her takımın her takıma çıkıp oynaması lazım abi.
Hayır.
Neden bu takım iyi oynuyor? Ya utan bu soruyu sorduğun için ya.
Aynen.